Yine ışıklar söndü. Acaba şimdi nereden çıkacaklar? Ürkmeye başladım ya. Aa! Bonnie, ödümü koparttın. Çabuk git yerine. Çabuk ol. Gözüm görmesin seni. Git buradan. Aa. Freddy, güvenlik bana bağırdı. <laughs> Ne? Güvenlik sana bağırdı mı? Foxy, git şunu hallet. Çabuk. Elektrikler gel gel. Aa! Kaç. Aa, anneciğim. İyi güvenlik ben oldum. Ah, sonunda bir uzun günden sonra yine ben. Evet. <laughs> Elindeki kan mı? Seni ilgilendirmez. Anladın mı? Vaa! Tak tak. Ah, yoruldum artık Springtrap'ten. Dibin. Ya sen neresin? Ay çok korkunç. Ha? Ne yapıyorsun orada? Seni izliyorum. Seni yakalayacağım. Anladın mı? Ne olmuş ki? Hı? Balon çocuğu arıyorum. Buldun mu? Ha ha, anladık. Allah'ım balık. Ne dedin ha? Seni duydum. Duyma. Duydum ama seni yakalayacağım. Vay diyon diyon yakalarsan yakala artık yahu. Freddy? Evet. Ne yapıyorsun arkamda? Merhaba Freddy. Merhaba güvenlik. Lan o bizim düşmanımız, ne iyi davranıyor. He, balon çocuğu mu kaçırdı yoksa? Evet evet. Kaçırdık evet. Doğum günüsü bugün. Onu sürpriz yapacağız. Ha öyle mi? Evet. Çabuk olmalıyız. Ve kamerasından balon çocuğun sesi geliyor. Çabuk git ve mumları ayarla. Ve balon çocuğu da kaçırdım biliyoruz. Ha hu ha hu ha. Kameranın sesi işte. Ha, geliyorum. Kamera sesi. Ha ha. Geliyorum, oradasın sanırım. Oradan ses geldi. Ya bunlar mal. Lan ne yapıyorsun orada Foxy, git. Merhaba. Ve güvenliğe saldırıyorlar. İşte an. Gel buraya güvenlik hoca. Oh, dizim dizim. Bu da sana kapak olsun. Sağ ol Foxy. Foxy neden? Bastaya girdik yendi. Bak Springtrap iyi dinle. Ding Don don. Sabah oldu. Robotların sakinleşme vakti. Dun. Dun. Dun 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 dun. Five Nights 2 restoran. O ne? Bomba. Merhaba Freddy. Merhaba Bonnie, Toy Bonnie. Bana az önce bunu mu dedin? Ah, şu güvenlik çok zor olur değil mi? Evet ya evet. Sen neden buraya oturdun bu arada? Çok meraklı bir soru değil mi? Neden böyle söyledin ki? Rahat burası, güvenlik sen bugün gelmedi. O da ne? Aa! Gözüm! Oh, oh. Hı? Foxy ne yapıyorsun Freddy? O Freddy değil, güvenlik. Hey, merhaba. O Freddy belli değil mi? O Freddy değil, anladın mı? O Freddy ise beni bahse sokma. Al! O zaman neden gözüme ışık tutuyor? Söylesene. Gözüme. Çünkü sen onu korkutuyorsun. Öyle mi? Yapma şuna. Seni öldürürüm bak. Yapma Freddy. Ya Allah, Freddy ise neden bedeninin yarısı yok, şöyle yüzü var? Peki yine parçalandı.
O Freddy bence de. Freddy değilse onu öldürürüm.
<laughs> Seni öldürürüm. Çabuk güvenlik. O Freddy. Demir. Demir diyeyim ne işleme. Ha, ne yapacaksın? Freddy işte. Ben buradayım ha. İşte burada Freddy var. O zaman o kim sence? Güvenlik. O da Freddy. İki Freddy olabilir. Evet olabilir. Evet bence de. O Freddy o değil Freddy. Freddy bence. Sen nesin o zaman? Güvenlik mi? Burnuma basılmasından hoşlanmam. Değil, ben gidiyorum. La, la, la. Bence onu üzdün o Freddy'yi de. Tamam tamam üzdüm. He. Ah evet. Sen geldin. Doğruyu biliyorsundur. Bakın işte o güvenlik. Işık. Pillerini çaldım. <laughs> Ben Freddy'yim. Ben Freddy'yim. Ya buraya gel. Din don din don. Robotların sakinleşme vakti.
Five Nights at Freddy's 5 oyunda. Bu robotlar beni yakalamayacak. Dün saat 12, 3, 4, 2 saat sonra kazanacağım zafer. Orada biri var mı? Ne var lan? Ah, nefesini temizle. Dün, dün, dün. Orada bir şey var. Orada bir şey. Ah! Ay yapma be. Yapma, gözüm ağrıyor. Lan yapma. Lan kapa kapa. Yallah. Saat öne gidiyor. Ha, bir şey yok. Ha? Orada neden nasıl gibi bir şey oldu neyse. Dön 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 dön. O yaptı bak. O yaptı o. Orada bir şey mi var? Ha? O ses neydi? O ne? Dın dın tışın dın dın tışın dın dın tışın dın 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 tışın dın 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 dın. Freddy, dur bir saniye. Bir akor daha yapayım. Evet. Freddy, Freddy, Freddy dur artık. Çok kötü çalıyorsun zaten. Anladın mı? Hepiniz kötü çalıyorsunuz ama sana diyen olmadı. Ben en iyi çalarım, onlar ezik. Sen daha eziksin. Hayır, ben en iyilerim. Tamam mı? Ben kabullen işte. Ben iyiyim. En iyiyim. Kabullenin. İşte değilsin. Kabullenin dedim ya. Yeter lan. Ha, bu saat geçmeyecek mi artık? 5 dakika kaldı. Çok az. Bir saat sadece. Ne var? Benim telefonumda sadece Five Nights at Freddy's Mini World var. Yüklemeyi unutmayın. Güzeldir. La görevler yapıyor mu oyunda? Telefon saldırısı. Bu ne şimdi? Dın dırın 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 dırın. Huda parti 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 huda parti.
İşte dans budur. Foxy dansı. Foxy Show. Dans, dans, dans. Dans, dans, dans. Dans, dans, dans. Bugün gazetede ne var ne? Fortnite 2. Bu habere bakın. Ne oldu? Freddy verdi bakın. Olamaz. Hayır. Olamaz. Hayır. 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 Fortnite 2 mi? Dur. VS Fortnite Freddy bir karakter vs 2 karakterleri. Ne güzel sanıyor. Kapçak saldırısı. Gözüm. İşte proluk budur. Şişko seni şişko. Seni yeneceğim. Hayır, ben yeneceğim. Kapçak. Ne yaptın şimdi? Motherfucking Yahman olur. İşte böyle. Dur. İkili atkı. İşte budur. İşte budur. Dans etmemiz gerek. Benim halim yok. Benim de dans etmemiz gerek. Dedim ki dans etmemiz gerek. Dedim ki dans etmemiz gerek. Dun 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 dun. Al bunu Fox oyuncağını bana bırak. Bu ne? Ne var?
Durururur. Sonra ben kaldım. Springtrap. Seni öldüreceğim. Proları yenemezsin. Golden Freddy çık. Dön, sen kimsin lan? Seni öldüreceğim. Bu, sadece bu muydu gücün? Aduket. İşte böyle olursun. Pizza saldırısı. Video bu kadardı.